Burhan. Büllük ne kadar?
Kocaman.
Büllük ne kadar? Aferin. Kocaman.
B A.
Gacı neydi?
Kaçı oyu.
Sezgin amca neydi?
Bir tane oyu o da.
Ha, Sezer abi neydi?
Dede oyu.
Semih abi?
Oyu.
Semih uyuyor mu?
Aşkını.
Araba neydi? Bizim araba neydi? Hani neydi? Araba nerede? Aman ey.
Baba. Baba.
Volkan, motor kimin? Volkan'ın. Volkan kim? Sen misin?
Aa, burada.
Büllük nerede? Büllük gitmiş.
Aa, anne. Baba, anne. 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 Ah. Oyunu. Anne. Anne. Anne.
Hadi öptüm, bay bay yap da indireyim.
Bye bye.